Bugün 18 Ağustos Pazartesi, Balıkesir'den haberlerle sizlerleyiz. Balıkesir'in Erdek ilçesi Karşıyaka Mahallesi'nde çıkan otluk ve zeytinlik yangını ekiplerce büyümeden söndürüldü. Balıkesir-Bursa Karayolu Susurluk Sultançayır mevkisinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen ekiplerin müdahalesinin ardından yaralılar Susurluk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde saat 11.26'da 4.2 büyüklüğünde artçı deprem meydana geldi. Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürü Profesör Doktor Sayın Süleyman Şahin ve Balıkesir Gençlik ve Spor Bakanlığı İl Müdürü Adem Özel yapımı devam eden yurt inşaatında incelemelerde bulundu. Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin son 15 günde gerçekleştirdiği operasyonlarda 105.400 adet sentetik ecza hap ele geçirildi. Piyasa değerinin yaklaşık 10 milyon TL olduğu belirtilen uyuşturucuya el konulurken gözaltına alınan 13 şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.